Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet. Bugün aklımızdaki kişiyle size, aklımdaki kişiyle neler olacak o ve ben diye açılım yapmak istiyorum. Beğenen, takip eden ve yorum yapanlar için. Lütfen alma verme dengesi adına beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Özel açılım isterseniz DM'den yazabilirsiniz. Açılımların tümü zamansız zamana niyetlenerek açılıyor. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün sormak istiyorum size ve ona kartlar çekerek aklımdaki kişiyle neler olacak o ve ben. Onun fikirleri, yapmak istedikleri, sizin fikirleriniz ve yapmak istedikleriniz. Evet canlarım, üst sırayı sizin için çekelim. Evet. Evet, beşer tane çekeceğim arkadaşlar. Alt sırayı da onun için çekiyorum. Siz ve o neler düşünüyorsunuz, neler yapmak istiyorsunuz ve neler olacak? Bakalım. Bakalım. Şunu alalım. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi üst sırayı sizin için çektik. Siz diyorsunuz ki senden hoşlanıyorum. Sana karşı zaafım var. Sana bakmaktan, seni görmekten zevk duyuyorum, haz duyuyorum. Ve uzaktan uzağa böyle seni hep izliyorum. Aklım sende diyorsunuz. Evet biraz diyorsunuz etraftaki kişilerden etkilenmemiş de değilim. Evet, başkalarının söylediği sözlerden etkilendim. Bunu da senle bana yansıttım. Güvenemedim. Öyle şeyler konuştular ki kafamı çok karıştırdılar ve sana tam olarak güvenemedim. Ama güvenemedim, içimden de atamıyorum. Seni görmek, seninle olmak, senin sesini duymak bana mutluluk veriyor. Bu güvensizlikten dolayı da evet sana biraz agresif, biraz baskıcı davrandım ve şu an evet biraz aramızdaki gerginlik, iletişimsizlik, belirsizlik de bu yüzden olabilir. Seni de çok suçlamıyorum dediniz. O da dedi ki Gene bir gün bir şeyler olabilir, toparlanabilir. Yani evet, yani çok üstüme geldin, bana çok baskı yaptın. Gerek yakın çevren, arkadaşların, ailen, onlardan duyduğun sözlerle taleplerin oldu, sorgulamaların oldu. Bu da beni sıktı. Ama yani tekrar olmaz mı? Belki de olur. Gene bir gün bir yerlerde bir şeyler alevlenir aramızda. Sevgi benim için yani sadece sevmek, seni seviyorum demek değil. Emek de vermek. Açıkçası doğru, bunu bilerek, bunu biliyorum ama sana fazla emek de yeterince veremedim. Senin de haklı olduğun taraflar yok mu? Var. Ay bugün ikiniz de iyi konuşuyorsunuz. Şunu da düşünüyorum. Evet, ani çıkışların oldu, etraftan etkilenmelerin oldu. Oldu ama senin kadar beni seven birini de bir daha bulabilir miyim? Sanmıyorum diyor. Yalnız şunu bilmeni istiyorum diyor. Ben seni aldatmadım. Sana hep sadık kaldım. Belki hareketlerimden şüphelendin, belki etraftaki insanların konuşmalarından böyle bir şeyler düşündün. Belki işte sevgi, evet emek vermek, ben sana yeterince emek de veremedim. Belki sana bu da onu düşündürdü ama seni kesinlikle aldatmadım. Ego yapıyorum ama yani seni aramak ya da aramızı, yani ayrı olmasanız da bir arada da olsanız kendimi çektim. Tekrar toparlamak için hani bir girişimde bulunmak da egomu yenip yapamıyorum. Ego yapıyorum diyor. Canlarım, biraz böyle birbirinizden kopuk ilişki içindesiniz, öyle görüyorum. Aklınızdaki kişiyle gerek çevresel faktörler, gerek onun evet kendi de itiraf ediyor sizinle yeteri kadar ilgilenmemesi, biraz böyle sizi ruhen uzaklaştırmış, belki mesafeler de aranıza girmiş olabilir. Lütfen kendinize göre alın. Ama iki tarafta da kendiyle öz eleştiri yapıp hatalarını da görüyor. Bu güzel. Peki devam edelim canlarım. Aklınızdaki kişi dişil enerji ise 3 tane onun için, aklınızdaki kişi eril enerji ise 3 tane de onun için gene kart alıp bakalım konuşturma kartlarımızdan alıp konuşturmaya devam edelim. Aklınızdaki kişi dişil enerji ise duygular ve düşünceler ne? Evet, 3 tane dişil enerji için alıyorum.
Ve aklınızdaki kişi eril enerji ise duygular ve düşünceler ne? 3 tane de eril enerji için <coughs> alıyorum canlarım. Evet. Evet canlar. Şimdi aklınızdaki kişi dişil enerji ise ben seni diyor hep hayallerimde, rüyalarımda, yani kalbimde hissediyorum. Yalnız diyor yani arama dediğin için, yazma, hani arama dediğin veya o tavrı sergilediğin için bir adımda atamıyorum sana karşı. Yani açıkçası ego da yapıyorum. Çünkü bana hani dilinle ağzınla söylememiş olsan da bana o izlenimi verdin. O yüzden de bir adım atamıyorum. Senin bana aşkını haykırmanı, seni seviyorum demeni bekliyorum der diyor. Aklınızdaki kişi dişil enerji ise. Aklınızdaki kişi eril enerji ise diyor ki sana kendimi ve hislerimi ifade ederek doğru kelimeleri bulamayışım, duygularımı göstermeyi bilmememden kaynaklanıyor. Aklınızdaki kişi eril enerji ise de diyor ki burada da kartlarda demişti ve ya o ve siz için almıştım. Ben evet sevgi emek demek ama ben yeterli emeği veremedim sana diye. Eğer eril enerji ise bu kişi evet bunun farkında. Duygularımı göstermeyi bilemiyorum. Nasıl ifade edeyim, nasıl söyleyeyim bilemiyorum diyor. Sana geldiğimde beni reddetmenden korkuyorum. Burada ego kartı zaten çıkmıştı. Lütfen beni diyor sensiz ve yarım bırakma. Üstüme de gelme. Hayat çok zor. Bari sen hani ego yapma, bana iyi davran. Bak ikimiz de yani evet ne güzel empati yaptık, hatalarımızı söyledik diyor. Yani bugün açılımda hem eril hem dişil enerjilerden çok güzel olumlu sözler, duygular aldım. İnşallah böyle devam eder canlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Tabii ki Rabbim güç verdikçe versin inşallah. Bakmaya, sormaya devam edeceğiz.